Icardi çok üzgün şu anda. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün süper bir içerikle karşınızdayız. Mario Icardi ve de Valencia bize ev futbolunda yeteneklerini sergileyecekler. Yeşil sahalarda ne kadar yetenekli olduklarını biliyorsunuz. Acaba evin içinde, dar alanda da o kadar yetenekliler mi? Göreceğiz arkadaşlar. Maç kaç kaç bitecek çok merak ediyorum. İnanılmaz çekişmeli bir maç bizi bekliyor. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Valencia ile Icardi kozlarını ev futbolunda paylaşacaklar.
Evet.
Evet, dar alanda ne kadar yetenekli olduklarını gösterecekler bize.
İlk defa iyi oynuyor. PlayStation bana.
Şimdi yazı tura atışıyla kaleleri belirleyeceğiz. Yazı mı tura mı?
Yok yasa top top.
Tura, yazı, tamam. Ne geldi?
Ya.
Tura geldi. Kale mi top mu?
Alan benim ayağım kop.
Valencia kale mi top mu?
Top top.
Top dedi. Kale hangi kale Icardi? Icardi bu kaleyi seçti. Valencia geçebilirsin karşıya. Valencia şimdi maça başlayacak.
Ortada.
Çok heyecanlı bir maç. Dar alanda ne kadar yetenekli olduklarını gösterecekler. Ortadan başlıyor. Şut mu çekecek oradan? Kaleye doğru yöneldi. Vurdu ve Icardi kurtardı. Icardi.
Kazım
Ha, kaleci Muslera'ymış. Valencia sakatlandı sanırım.
Hayır. Şey atamadım diye üşüyorum.
Atamadı diye üzülüyor. <laughs> Hacı Yatmaz gibi sağa sola dönüyor. Çok Icardi başlayacak şimdi.
Bakay.
Icardi. Icardi.
Bakaydan kayı olsun.
Kaleden kaleye hayır yok.
Diye.
Çok uzaktan şut çekiyorsunuz, olmuyor o zaman. Icardi. Icardi geçti. Geçti Valencia'ya geçemedi.
Ah ah.
Bir dakika. Bir dakika sakatlandı. Valencia yeniden başlıyor. Valencia.
Yes.
Valencia vurdu. Yüzüne geldi yine Icardi'nin.
Hey, Icardi'nin üstüne git.
Hep yüzüne geliyor Icardi'nin. Vurdu. Gol mü değil. Ve kaleci Muslera. Icardi yeniden başlıyor. Uzaktan vuracak. Vurmadı. Icardi. Icardi. Kaptırdı. Valencia aldı. Çok yakında, uzakta ele almak yok. Tamam mı? Çok uzakta ele alırsan serbest vuruş. Valencia yeniden başladı. Valencia, Valencia vurdu ve gol!
Valencia gol sevincini görüyorsunuz. İlginç bir gol sevinci var. Şu anda Valencia bir sıfır önde arkadaşlar.
Fransa mı?
bir sıfır önde icardi.
Fransa mı?
Valencia. Icardi kaptırdı. Valencia vurdu. Gol oluyor mu? Hayır. Icardi son anda kurtardı. Kaleye vurdu uzaktan. Ve gol mü? Hayır. Çizgide.
Yeah!
Top girmedi. Top girmedi.
Yo!
Valencia çok uzun atladı. İnanılmaz atladı ve kurtardı.
Yeah!
Valencia başladı yeniden. bir sıfır önde. iki sıfır yapabilecek mi? Vurdu. Duvara çarpan topu Muslera kurtardı.
Hayır, burada tuttu. Betonda.
Betonda değil, içeride gördüm ben. <laughs> Kalk, içeride tuttu, kalk. Icardi yeniden başlıyor. Çok uzaktan mı vuracak? Uzaktan bir şut mu bekliyoruz? Vurdu ve gol mü değil? Valencia yeniden başlıyor. Icardi çok dikkatli. Valencia. Valencia vurdu. Muslera kurtardı.
Ben
Icardi başladı. Başladı, gidiyor, gidiyor. Valencia karşısında. Çalım mı atacak, şut mu vuracak? Çalım atmayı denedi. Ay- top ayağına dolaştı, vurdu ve gol.
ama futbol atamıyor ya. Atamıyor ya.
Icardi çok üzgün şu anda. Evet, Icardi başlıyor. Icardi. Icardi.
Güzel.
Karşısına Valencia vurdu. Valencia kurtardı.
Aa.
Icardi yeniden topu aldı. Icardi yavaş vurdu. Bu sefer Valencia to- kaptı topu. Icardi. Icardi vuramadı. Valencia vurdu. Boy.
Bak.
Boy boy.
Nasıl?
Üstten. Gol değil yani.
Ama sudan geçti.
Hayır, üstünden geçti. Çok yukarıdan geçti, uzanamadı. iki sıfır hala.
Ama
iki sıfır Icardi. Vurdu. Kaloriferden döndü. Bir daha vurdu. Direkten döndü bu sefer. Bir daha vurdu. Gol mü?
ya sen
Değil. Çok güzel pozisyondu ama üst direkten döndü.
üç yerden döndü.
Valencia başlıyor. Valencia başladı. Icardi yaklaştı. Vurdu, Icardi kurtardı. Valencia kaleciye bıraktı. Valencia yeniden başladı. Vurdu. Muslera içer. Bak, o halıyı geçersen serbest vuruş olur, tamam mı? Çok şeyde tutma.
Yere gittiğinde ben
Halıyı geçersen. Sen de şu kaloriferin orası, tamam mı?
tamam.
Icardi başlıyor yeniden. Icardi. Icardi. Icardi vurdu. Gol.
Gol gol gol. Icardi iki bire getirdi durumu. Gol sevincini yapıyor yine.
Üç bir demişti sen de. Üç bir. Arkadaşlar ben üç bir demiştim.
üç bire getirecekmiş Valencia maçı.
Bir bakın bir.
Bakın diyor, iyi bakın diyor.
Bir.
Gidiyor. Valencia, Valencia vurdu. Kaleci son anda. Son anda inanılmaz uzandı. Topu kurtardı Muslera. Valencia. Orta saha mücadelesi şu anda. Kaleci aldı geri. Valencia geliyor. Valencia geliyor. Kaptırdı. Icardi. Valencia vurdu ve ağlarda.
O kadar ya ben size demiştim üç bir demiştim.
Icardi yeniden başladı. Icardi. Durum şu anda üç bir. Icardi, Icardi geliyor.
Hayatı öyle doydum.
Icardi, Icardi. Çok önde. Hayır, çok önde. Ben dedim kaloriferi geçtin. Serbest vuruş ver. Ver Icardi'ye. Durum şu anda üç bir. Valencia önde.
O penaltı vuruşundan.
Icardi. Serbest vuruş işte oradan oğlum. Icardi geliyor, vurdu. Boy. Çok üstten gittin.
Nasıl vurdum orada?
Daha alttan vuracaktın.
E ses olsun.
Valencia başlıyor. Valencia. Vurdu.
Hey!
El.
Yusuf çarptı.
Çarpsın olsun. Elini açıktı, o yüzden el oldu. Valencia. Vurdu. Gol.
Ne? Bunu çarptı.
dört bir. Tamam, olabilir. Artık dört bir şu anda.
Ya. Ya. Koltuk gibi.
Valencia şu anda dört bir önde, yeniden başladı. Icardi vurdu, kaleci de vurdu. Üst direk geri döndü. Çok şanssız.
Gol.
Gol değil. İçeri, hayır, dışarıya düştü.
Gol. Gol.
Valencia başladı. Vurdu, gol. beş bir oldu.
Ya. On saat.
beş bir oldu. Hayır, offside değil.
Ya.
Icardi yeniden başlıyor. beş bir şu anda Valencia önde. Icardi. Icardi. Çok yavaş vuruş. Valencia aldı. Icardi vurdu ve direkten. Valencia.
Atamıyorum ki.
Valencia da çok yavaş vurdu. Icardi baskı bastı bastı bastı. Kaleci almadı. Kaleci kaleci alsa ya. Orada alabilirdin eline. Icardi vurdu. Çok yavaş bir vuruş. Çok zayıf. Şu anda durum beş bir. Valencia başlıyor yine. Başladı. Icardi karşısında vurdu. Icardi kurtardı ve gol. Top ağlarda. Şu anda durum beş iki. Icardi beraberlik için saldırıyor. Vurdu. Gol.
Gol değil.
Bu ama beni ittirdi.
Penaltı.
Ah!
Penaltı. Icardi geliyor, topa doğru geldi. Icardi vurdu ve gol. beş üç. Durum şu anda beş üç. Icardi maçı bırakmıyor. Valencia yeniden başlıyor. beş üç durum şu anda. Çok çekişmeli bir maç, direkten döndü.
Alttan arattım Yusuf.
Direkten döndü. Muslera kurtardı. Icardi yeniden başladı. beş üç durum şu anda. Icardi kendi kalesine giriyordu. Gol. Çok şanssız Icardi. Durum şu anda altı üç. Çok çekişmeli geçiyor. Icardi bırakmıyor maçı. Icardi gole gidiyor. Gol mü gol? Bu sefer de Valencia kurtaramadı.
Ben de kendim, kendimi kendim.
Kendi kalesine attı Yusuf da Icardi. Valencia başladı. altı dört. Şut direkten döndü.
Hep tut tut diye ben dönüyor bu.
Hep şut şut direkten dönüyor.
Bu ne ya?
Icardi geliyor.
Tut tut.
Icardi, Icardi geliyor. Vurdu. Ama gol değil. Direkten döndü yine. Valencia, Valencia.
Aldım.
Icardi. Kaleci. Valencia yeniden aldı. Vurdu. El. Icardi'nin eline çarptı.
Nerede?
Değil. Oradan Valencia kullanıyor şu anda. Uzak bir mesafeden serbest vuruş vurdu ve Muslera. Durum şu anda altı dört. Icardi düştü. Icardi düştü. Başla altı dört. Icardi başlıyor. Icardi vurdu ve iki direğe birden çarptı ama gol girmedi. Valencia geliyor. Valencia geliyor. Geliyor. Vurdu ve kaleci Muslera.
Atıyorum belki. Atıyorum.
Orada cam kırıkları olduğu için Icardi üzerinden atlıyor. Icardi başladı. Valencia aldı topu. Karşısında Icardi vurdu. Kaleye doğru gidiyor. Son anda Muslera. Icardi maçı bırakmıyor. Valencia almak istiyor. Vurdu. Valencia kurtardı. Icardi bir daha vurdu. Kaleye gidiyor ve gol. altı beş. altı beş oldu.
Sen at at. Bak. Bak sen yetiştin.
Icardi bir gol daha atarsa beraberliği yakalayacak.
Bak sen de yetiştin ben de.
Icardi beş birden geldi. Gol, kaleye gidiyor ve gol. altı altı. altı altı. Icardi formasını çıkarttı. <laughs> Çıkartamıyor, terlemiş. Icardi formasını taraftara gösteriyor. Icardi, Icardi, Icardi. Valencia başladı.
Icardi karşısında Valencia vurdu. Kaleye doğru gidiyor. Valencia bir daha vurdu direkt. Ve gol.
Gol gol.
Değil.
Gol.
Hayır değil.
Gol gol.
Girmedi. Girdi mi?
Gol gol gol.
Hayır hayır girmedi.
Gol gol.
Hayır girme.
Görmedim.
Direğe çarptı, mutfağa girdi top. Hayır. Sa- sayılmaz. altı altı durum.
Gol.
altı altı durum şu anda. Icardi. Icardi geliyor. Vurdu kaleci. Valencia sakatlandı. Devam et. altı altı durum şu anda. Icardi vurdu. Valencia. Icardi. Icardi. Valencia aldı topu. Valencia gidiyor yine. Vurdu direkt.
Abi hep diyekten dönüyor. Bu ne ya? Bakın bakın.
Tam çizgide değil değil.
Sayılmaz.
Çizgide tuttum. Devam.
Bu ne ya? Benim diyekten dönüyor.
Icardi. Icardi. Vurdu. Valencia aldı.
Baba çekip çıkıyor.
Valencia. Vurdu. Gol. İçeride, içeriden döndü. Gol. Gol gol. Valencia bu sefer de Valencia formasını çıkarttı. Galatasaray taraftarlara gösteriyor.
Hayır.
Fenerbahçe taraftarlara gösteriyor. Durum şu anda yedi altı. Valencia önde. İnanılmaz bir çekişme var. Vurdu Icardi. Duvarlara çarptı.
Çizgi.
Hayır o kadar gelmedik yani. Kendin koydun. Valencia geliyor. Valencia vurdu direkt.
Bunu adı mı açık diyekten dönüyor.
Bunu aldı direkten artık Valencia. Icardi vurdu bacak arasından ve gol. Gol gol gol. yedi yedi.
Hayır.
yedi yedi. yedi attı ya biraz önce yedi altı idi. İçeriye girdi. yedi altı yedi, yedi yedi oldu.
Ya, siz atıyorsunuz.
Hatırladın mı?
He, bak. Su, su, su da su, suya gitmişti. Gene suya gitmiş.
Evet. İşte başladı. Vurdu. Duvarlara çarptı. Muslera yattı, kurtardı topu.
İyi ki de kaymışsın. Teşekkürler. İyi ki, iyi ki de kaydı.
Ha. Icardi. Icardi geliyor. Vurdu ve son anda. Son anda bildiğiniz Altay uzadı yani. Öyle kurtardı. Valencia vurdu bacak arasından son anda. <laughs> Icardi geliyor. Icardi vurdu kaleci. Valencia başladı. Valencia gidiyor. Vurdu. Icardi'den döndü. Icardi vurdu.
Altı ay geçti, bu ne?
Valencia. yedi yedi inanılmaz çekişme var. yedi yedi devam ediyor maç. Icardi, Valencia vurdu.
Hey! Hey!
El, el. Serbest vuruş kullanacak Valencia. Uzak bir mesafeden Valencia serbest vuruş kullanacak. Kalede Muslera dikkatli. Valencia vurdu ve gol!
Sekiz yedi.
Gol, gol, gol. sekiz yedi oldu durum.
Olur.
Durum şu anda sekiz yedi. Icardi yeniden başladı. Icardi. Icardi. Valencia.
Ama ama yapma yapma.
Faul mü yaptın? Tamam, avantaja bıraktım ben. Valencia başladı. Valencia. Vurdu. Icardi el. El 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 ver. Çok uzakta. Icardi geliyor.
Ama ben hep orada çekmiyorum. Burada, burada, orada çekiyorum.
Tamam oradan. Geç.
Hayır.
Tamam orası şu ya. Ne fark eder? Çok az bir mesafe zaten. Icardi geliyor. Vurdu. Kaleci. Valencia. Valencia geliyor. Vurdu ve gol. dokuz yedi. dokuz yedi oldu.
Tam da Atatürk şarkısını aldı.
Durum şu anda dokuz yedi. Valencia önde. Icardi başladı. Icardi vurdu ve gol. dokuz sekiz. dokuz sekiz oldu durum. Icardi dua ediyor. dokuz sekiz. on olursa maç bitecek.
Gol.
Hayır, daha başlamadı. Ver, ver ona. Durum şu anda dokuz sekiz. on olursa maç bitecek. Icardi mi? Valencia mı? Vurdu, gol! Valencia! Valencia ona dokuz yeniyor.
Ona dokuz.
Valencia galip geldi. İnanılmaz bir sevinç var şu anda.
Kaç kaç? Kaç kaç?
ona sekiz. ona sekiz bitti.
Ona.
Arkadaşlar bugünkü maçımızı Valencia kazandı. Yalnız iki futbolcumuz da hem Icardi'de hem Valencia'da inanılmaz mücadele ettiler. Ben çok zevk aldım videodan. Eğer ki siz de beğendiyseniz, başka futbolcuların gelmesini de istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.